Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hollanda'da kar buz bitti, yağmur başladı. Şöyle beni daha iyi görebilir misiniz acaba ışığı değiştirsem? Ha, böyle daha iyi değil mi? Arkadaşlar trafikten çok sıkıldım. Dedim video açayım. En azından biraz konuşayım kendi kendime şöyle. Belki siz de eşlik edersiniz bana. Çayınızı kahvenizi alın. Ciddi bir trafik var bugün. Yağmurda aynı bizim İstanbul trafiği gibi işte. Yağmurda bir anda hemen trafik oluşuyor ya, aynı ona benzer bir durum yaşıyoruz şu anda. Size müjdem var. Arkadaşlar bu yavru aslanla beraber son günlerimi yaşıyorum. Şirketim bana tırda bir rota ayarlamaya çalışıyor. Tır ehliyetimi aldım. Geçen hafta Cuma günü tır ehliyetimi aldım arkadaşlar. Ciddi bir çaba sarf ettikten sonra sonunda geçmeyi nasip etti Allah. Ha ne değişti? Kalmış olduğum sınavla geçmiş olduğum sınav arasında nasıl fark vardı? Herhangi bir fark yoktu açıkçası. Yani sadece adamların <clears throat> özür diliyorum. Adamların bizlerden istemiş oldukları tiyatroyu layığıyla oynamak bu sınavda nasip oldu. Öyle söyleyeyim yani size. Onun haricinde de herhangi bir şekilde bir sürüşümle alakalı aa şöyle güzel sürdüm, böyle güzel sürdüm, öyle bir olay yok. Sadece dediğim gibi pürüzsüz bir sürüş oldu, güzel bir sürüş oldu. Allah'ın da yardımıyla geçmiş olduk. Kendimi şey gibi hissediyorum. ÖSS'de böyle dereceye girmiş bir öğrenci gibi falan hissediyorum şu anda, öyle söyleyeyim size. Çünkü gerçekten buralarda bu işler aşırı zor arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Gerçekten bu süreci yaşayan insanlar bilirler. Gerçekten bir ehliyet verecekleri var. Yani onu da böyle burnumuzdan getiriyorlar gerçekten. Ama sonunda almak nasip oldu. İnşallah önümüzdeki haftada ehliyetimi somut olarak elime teslim almış olacağım. Belediyemden gideceğim, alacağım inşallah ehliyetimi. Önümüzdeki haftadan itibaren de ilk etapta direkt aracı bana vermeyecek firma. Ama önümüzdeki haftadan itibaren şu anda çalışmış olduğum şirkette çalışan bir tane tır var. Bizim firmanın çalıştırmış olduğu bir tır var. O tırla beraber ve o tırın şoförüyle beraber tabii ki onun yaptığı işi yapacağız. Beraber gideceğim. Herhalde birkaç hafta bir staj gibi olacak benim için. Çünkü bir anda tırı kimseye vermiyorlar. Çünkü tecrübesiziz daha tırla alakalı. Yani Tır kamyon gibi değil. Kamyonun da zor yanları var. Ancak tır gerçekten özellikle geri manevralarda, ince sokak aralarında geri manevralar yapmak tırda gerçekten zor. Bu sanat isteyen bir şey. Tır şoförlüğü sanattır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tır şoförlüğü gerçekten bir sanattır. Çok ince hesaplamalar yapar tır şoförü. Bakalım biz de inşallah bu hesaplamaları yapmaya başlayacağız. Şu anda çalışmış olduğum işten daha rahat bir şekilde çalışacağım, bir işe geçeceğim diye umuyorum. Şu anda şirketim benimle alakalı planlamalar yapmaya çalışıyor. Bakalım hayırlısı olsun diyorum. İnşallah gönlümüze göre rahat, güzel bir iş buluruz. İnşallah güzel bir rotada videolarıma devam edeceğim sizlerle. Evet, hava gitgide bozmaya başladı. Böyle fırtına da çıkmaya başladı. Şu anda rüzgar hızı zaten 45-46 kilometre civarında seyrediyor. Rotterdam bölgesine yaklaştım. Belki hatta bu rüzgarın sesi sizi de rahatsız ediyor olabilir. Araç hızlandıkça size de bu rahatsız edici bir şekilde geliyor olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı özür dilerim. İlerleyen zamanlarda bir mikrofon alıp mikrofonla beraber size daha net sesleri kaydedebilecek şekilde bir sistem kurma düşüncem var. Bakalım her şey zaman içerisinde olacak inşallah. Öyle bir video açayım dedim. Zaman geçsin. Canım sıkıldı sabahtan beri ben de böyle. Yani şu anda saat 18.15. Ben saat 4.50'den beri yoldayım. 16.50'de son yükümü aldım ben. Yaklaşık olarak 35-40 kilometrelik bir mesafe ancak dönemiyorum yani. Yok. Görüyorsunuz işte trafiğin durumunu görüyorsunuz. Sürekli böyle dur kalk dur kalk dur kalk o şekilde gitti. Yani hatta ufak bir yakıt bilgisi paylaşmam gerekirse şöyle yol bilgisayarını bir açalım. Bugün gün boyunca benim ortalama yakıt tüketimim marş itibariyle 20.4-20.5 litre bandındaydı. Saat 16.50'den itibaren normalde uzun yolda geçmesi gereken bir zaman bu ama trafikte geçti. Yani yaklaşık 45-50 kilometrelik bir dönüş yolum var benim. Bu 45-50 kilometrede 20.4'ler, 20.5'ler belki 19 küsürlere inebilecekken şu anda 21.7 görünüyor 100 kilometrede. Bugün itibariyle marş bastığım andan itibaren 21.7 litrelik bir yakıt yakmışım. Ve arkadaşlar sabah 9'dan beri yoldayım. Şu anda sürüş sürem 5 saat 27 dakika. Bakın saat 18.15 oldu. Benim bugün içerisinde yapmış olduğum faaliyetlerin çoğu indirmeyle, yüklemeyle, işte yanaşmayla, park etmeyle, bu tarz rapor yazmayla veya işte gittiğim geldiğim yerlerdeki bekleme süreleriyle veya bazı yerler bekletiyorlar mesela beni. Böyle beklemelerle falan geçti. Düşünün yani sabah 9'dan beri 5-5,5 saat araç kullanmışım sadece. İnşallah şu anda bir 5-10 dakikam falan ancak kaldı zaten. Hadi 5 saat 40 dakika diyeyim yani. Geriye kalan bütün süre işte indirme bindirmeyle geçiyor.
Yani bizim işte ama tabii ki bu sürede de para kazanmaya devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Çünkü bu benim çalışma saatim. Takografta çalışma saati vardır, sürüş saati vardır, bir de pauza zamanı vardır. Bu indirme bindirmeler, yanaşmalar, manevralar, şunlar bunlar, bunların hepsi veya yakıt alma. Bu sabah mesela yakıt aldım. AdBlue dahil hepsini fullledim. Yaklaşık en az 10 dakika sürüyor yakıt almak. O da hızlı bir pompadan aldığınız takdirde böyle sürüyor. Yani kalkıp normal bir benzinlikten benzin alırsanız, mazot alırsanız bu durumda bunun süresi daha da artıyor tabii ki. 15 dakikada anca alırsınız. Ben şu anda ilk videolarımı izleyenler varsa ben dakikada 130 litre pompalayan bir benzinlikten alıyorum yakıtımı. Yani hal böyle olunca bu süre zarfında da biz para kazanıyoruz. Çünkü çalışma saatimiz ilerliyor. Sadece sürüşten ibaret değil bizim kazandığımız para. Neticede firmanın işini yapıyoruz şu anda. O süre zarfında da. Veya işte mesela dün aracımı yıkattım. Bu benim pauze saatimden sayılmadı. Bu benim çalışma saatimden sayıldı. Yani bu şekilde faaliyetlerde de bizler para kazanmaya devam ediyoruz. Normal saatlik ücretimiz neyse, firmayla ne kadarlık ücretten anlaştıysak o şekilde paramızı kazanmaya devam ediyoruz. Heh, gel sokul arkadaş, gel. Şunu yapmayın arkadaşlar, tamam mı? Bu adamın yaptığı işi yapmayın. Bakın otomobil kullanıcılarına sesleniyorum. Yağmurda görmüyoruz arkadaşlar. Bakın ben adamın farını son anda dikkat ettim de gördüm. Adama müsaade ettim. Gerçekten aynalarımız, bakın şu anda elektrikli ısıtıcı açık. Aynalardaki ısıtıcı açık. Kapalı arkadaşlar, aynayı görmüyorum. Her yer yağmur damlası. Lütfen ve lütfen özellikle yağmur zamanlarında, yağmurlu günlerde büyük araçların sağ tarafından geçmeyin arkadaşlar. Yani ne oldu? Benim önüme geçti de ne oldu şu anda bu adam? Yani arkamdan da gelmiş olsaydı sadece 50 metre arkamdan gelmiş olacaktı. Ne zaman kaybedecekti? Hiç. Ama ben onu görmemiş olsaydım zaman da kaybedebilirdi, para da kaybedebilirdi. Allah korusun canına da bir zarar gelebilirdi. Lütfen özellikle otomobil kullanıcılarına sesleniyorum. Lütfen ve lütfen büyük araçları sağından geçmeyin arkadaşlar. Bu hareketi yapmayın. Gün içinde bu şekilde onlarca yüzlerce örneğe denk geliyoruz. Sadece bu kardeşimiz için geçerli değil şu anda bu uyarım. Onlarca yüzlercesine denk geliyoruz gün içerisinde. Yani büyük aracın kör noktasında olabileceğini lütfen ve lütfen küçük araçlar düşünsünler arkadaşlar. Bu bu kadar zor bir şey değil. Neyse arkadaşlar, ben varmak üzereyim. Artık bugünümüzü nihayete erdirelim. Sabah 9'da başlayan yolculuğumuz 6.30'da bitmiş olacak inşallah. Öyle görünüyor şu anda. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.